Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam ve tahiyyat-ı ikram iki cihan serveri sebebi kainat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, alinin ve ashabının üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım, İnşallah şu an itibariyle gene sizlerin karşısında Hazreti Kur'an'ımız içerisinde bulunan ayet-i kerimelerden bulunan, evet, o büyük Ayetel Kürsi duasını siz kıymetli kardeşlerimle hikmetlerini paylaşmak istiyorum değerli kardeşler. Evet, Ayetel Kürsi bir korunma zırhıdır. Evet, Allah'ın izniyle 7 defa tekrar okuyacağız. 7 defa tekrar edip okuyacağız. Ayetel Kürsi'yi okuyan kardeşlerim, Ayetel Kürsi'yi okunan eve şeytan giremez. Kötü mahluklar, insi ve cinni şeytanlar giremezler. Ama düzenli okuyacağız, ama sürekli okuyacağız. Her gün okuyacağız değerli kardeşlerim. O evde büyü tutmaz. Devamlı olarak Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi hem dünyada hem de ahirette büyük makamlara erişir. Hem maddi hem manevi. Ama inanarak, itikad ederek, samimiyetle, devamlı ve düzenli vird edinerek Ayetel Kürsi'yi okuyacağız kıymetli kardeşler. Ayetel Kürsi duasını nimetler üzerine, yediğiniz veya yiyeceğiniz yiyecekler, nimetler üzerine 313 defa okuyup her okuyuşta hu diye üfürülürse o nimet bereketlenir. Evet, inanarak, itikad ederek bunu yapın. O bereketi göreceksiniz. Allah'ın verdiği nimetler üzerine, işte yiyecek, içecek olur vesaire, işte nimet üzerine 313 defa okuyacaksınız. Her okuyuşunuzda hu diye nefes edeceksiniz, üfüreceksiniz. Üfürülürse o nimet bereketlenir. Çünkü şifa, çare Hazreti Kur'an'da. 313 Ayetel Kürsi'nin hatim adedidir. Yani Ayetel Kürsi hatmi 313 adetten oluşuyor. Bu rakamlar birer sırdır. Hani anahtarı kapıya takarsınız da eğer bir dişlisi, bir kertiği, bir gediği tutmazsa o kapıyı açmaz. Onun için 313 bir sırdır. Ayetel Kürsi'nin hatim adedidir. Ayetel Kürsi'yi okumayı adet edinen kimsenin geçmişte işlemiş olduğu günahları bağışlanır.
Ama okumayı adet edip devam edeceğiz. Allah'ın izniyle geçmişte işlemiş olduğunuz günahlarınızın bağışlanmasına vesiledir. Yüce Allah Celle Celaluhu o kişiye hayır kapılarını açar. Biiznillahü Teala. Bir kişi 7 defa okuyup Ayetel Kürsi'yi, birincide sağına, ikincide soluna, üçüncüde önüne, dördüncüde arkasına, beşincide yukarı, altıncıda aşağı, yedincide içine hu diye üflerse ve son olarak etrafını çevreleyecek şekilde şöyle bir üfleyip nefes ettiğinde melekler onu çevreler ve o gün içinde o kimseye bela isabet etmez. Korunma zırh duasıdır Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi her namazdan sonra okunmalıdır. Zaten o tesbihleri çekerken bir defa Ayetel Kürsi'yi okuyoruz değil mi? Her namazdan sonra. Bunu okuyan kişiye cennetin 8 kapısı açılır. Dilediği kapıdan cennete girer. Cenab-ı Hak sevdiği bir kuluna namazdan sonra Ayetel Kürsi okumayı unutturmaz. Kabir ehli için okunursa Ayetel Kürsi, Cenab-ı Hak Ayetel Kürsi'nin fazileti hürmetine o kabir ehlinin kabrini genişlettirir. Makamını yükselttirir. Okuyan kişiye de sevap yazılır kıymetli kardeşlerim. Gene Ayetel Kürsi'nin faziletlerini anlatmaya devam ediyorum. İnşallah istifadeye vesile olsun kıymetli dostlar. Evet, gece yatmadan önce okunursa kişi kendisini ve ailesini güven içine almış olur. Gece yatmadan önce. Sıkıntılı zamanlarda okunursa, darlık zamanlarında okunursa, zor durumlarda okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı geçer. Çünkü tesiri veren, etkiyi veren Allah Celle Celaluhu'dur. Yeter ki inan, itikad ederek oku. Ayetel Kürsi durak yerlerinin sayısınca 17. Kelimeleri sayısınca 50, harfleri sayısınca 170, Resuller ve ashab-ı kiram sayısınca 313 defa okuyan kişinin her arzusu yerine gelir. Cesareti artar. Halk arasında sevgi, saygısı ve itibarı çoğalır. Evet, bu hikmetleri inşallah idrak ederek, inanarak, içimizde sindirerek, bilerek Ayetel Kürsi'yi okuyalım kıymetli kardeşlerim. Evet, her kim Ayetel Kürsi'yi okumaya devam ederse cesareti artar. İnsanlar arasında sevgi ve saygısı ve itibarı çoğalır. İnsanlar onu sever. İnsanlara sevimli gözükür. İnsanlar onu kırmak istemezler, kırmazlar. İnsanlar onun istediğini yaparlar. Hiç kimse biiznillahü teala ona zarar veremez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri sayısınca 201 defa okursa dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez kıymetli kardeşler. 201 defa okuyacaksınız. Unutmayın. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah Celle Celaluhu geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilaveti yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur kıymetli kardeşler. Çünkü zikir çok önemli. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Zikir kalpteki günahları da siler, tertemiz yapar. Hani kalaycılar eski gelen bakır kapları kalaylama yaparlar ya, eski yüzüne bakmazsınız. Şöyle bir kalayladığı zaman onu parıl parıl parlar. İşte Ayetel Kürsi'ye devam eden kardeşim, kalplerdeki siyah lekelerden oluşan o kalp karargınlığını da bakırın işte kalaylandığı zamanki o parlaması gibi o kalpteki siyah kirleri ve günah kirlerini de temizler. Ayetel Kürsi. Evet, bu yüzden Ayetel Kürsi ile yapılan dua kabul görüyor. Ayetel Kürsi'de 34 ilahi isim vardır. 17 açık olarak, 17 de kapalı olarak, aynı zamanda 17 mim harfi, 17 de vav harfi vardır. Allah Celle Celaluhu'nun en büyük ismi Ayetel Kürsi'de mevcuttur. Bu yüzden Ayetel Kürsi ile dua edilirse inşallah dualar kabul edilir. Ayetel Kürsi'yi bir hacet ve arzunun olması için okumak o işin olmasına vesiledir. Bu ayeti yani Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden devamı nispetinde fayda görür. Bu ayeti okumaya ancak peygamberler, sıddıklar ve şehitler devam eder. Kişi okumaya devam ederse ahlakı şehit ve sıddıkların ahlakına ulaşır. Rabbim bizleri inşallah o ahlaklara ulaşmayı, o mertebelere erişmeyi nasip eylesin kardeşlerim. Evet. O zaman Ayetel Kürsi'yi okuyalım inşallah değerli kardeşlerim. Evet, duada önemli olan nedir? Evet, gerçekten samimiyetle inanacağız kardeşlerim. İnanmak bu işin yarısını götürüyor. Eğer sen okuyacağın duaya inanmıyorsan, eğer okuduğun duada tereddüt ediyorsan etkisini görebilir misin? Belki kalben lezzet alırsın ama etkisini göremezsin. Onun için duada önemli olan aceleci olmamak, duada önemli olan Allah'ın rızasını gözeterek o duayı okumak, duada önemli olan inanarak, itikad ederek duayı okumak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. İlla bima şâ'e vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm.